Şu anda karaciğerimin yerinde bademciklerim var. Beynim kaburgama kaçtı ama dalaklarda ben hiç bilmiyorum.
Ha? Ne dedin?
Dalağımı gördün mü dedim Ezgi. Ay resmen iç organlarım yer değiştirdi. O ne biçim araba kullanmak be? Ah. Kızlar, gazamız mübarek olsun. Bugün de ölmedik çok şükür.
Çok şükür, çok şükür.
Ay, toprağı öpeceğim ayol.
Toprağı öpeceğim derken?
Of, o toprağı değil ayol. Babaannem uçaktan inince öptü yani ondan.
Allah'ım yarabbim. Kilitlemiş.
Aa. Yürü yürü. Siniri geçince isteriz getirir bavulları.
Trafikus angutius ya. Var ya bu las kısmını alkolmetre gibi sinir metre yapacağım. Tamam mı? Üfleteceğim. Eğer siniri bir promili geçiyorsa hop, ehliyetine el koyacaksın. Hı. Ay Rıfkı, başımıza neler geldi bilemezsin. Çınar abimle Habibe samanlıkta basıldı. Satır Celal de Çınar abimin kafasına tabanca dayadı. Yalın Toprak abime birbirimizi sevdiğimizi söyledi. Abim şimdilik sessiz kaldı ki ben bu sessizlikten acayip tırsıyorum. Ay havaalanından gelirken Çınar sol şeridi dağıttı. Çünkü Satır Celal'den bir türlü sinirini çıkaramadı an itibariyle. İstanbul'un çeşitli yörelerinde beş bin kadar şoför söz konusu manyak konuşuyor. Ama tabii iyi şeyler de var. Mesela Çınar abim Yeşim'e evlenme teklif etti. Yeşim de kabul etti. Leyla Toprak abim böyle bir barış imzaladılar gibi bir şey. E tabii bir de belirsizlikler var. Mesela Ezgi ne yaptı hiç bilmiyorum. Günlerdir ağzını bıçak açmıyor.
Deniz beni postaladı.
Ne? Ay, Rıfkı bir saniye aradan bir çekil bakayım. Nasıl? Nasıl? Ne dedi? Nasıl postaladı ya? Tamam bak şimdi sen burada bekle. Ben şu kapıya bir bakayım. İfadeni ondan sonra alacağım, tamam mı?
Ben de bir duş alayım da kendime geleyim.
Abi. Toprak abim halledecek. Bu konu kapanacak biliyorsun değil mi?
Öyle mi diyorsun?
Öyle tabii. Canım Toprak Barutçu'nun elinden ne kurtulmuş ki? Yani mesela ben kurtulamayacağım. Ay meraklanma. Ya geçecek gidecek.
Geçer fındık geçer de izi kalır. Şimdi o geri zekalı kızın adı çıkar köyde. Kimse de almaz.
Aman. E ne yapacaksın? Canım sen al bari.
Defne.
Ay tamam ya tamam tamam. Şaka yaptım. Ay sanki isteğini olsa Habibe varacak da. Bir kere pardon da kız sevdalı yani. Hem sevdalı hem belalı canım.
Hay ben onun sevdasını da, belasını da, babasının da ta... <clears throat> Neyse. Sabah ola, hayır ola.
İyi misin?
Ha, niye kötü olacakmış? Olan kıza oldu.
Sakın babaannem. Sakın bir daha bu evde ne Habibe'nin adını an ne de benim hakkımda Habibe'yle bir şey konuş. Ben evleniyorum, duydun mu? Yeşim'in parmağına yüzüğü taktım. Sözümü de aldım. Sen de yavaş yavaş Habibe'yi unut. Yeşim'e alışmaya bak.
Ay, bu ne dedi ne dedi? Kıza yüzük mü takmış?
Ay vallahi takmış. Helal olsun Çınar'a.
E, o Habibe'nin çıkan adı ne olacak?
Ee, çıktığı gibi geri takar artık. Sonuçta bizim oğlumuzun başı bağlı.
Oy! Ha bu oğlan Arasların kızını alacak. Ay ben ne edeyim şimdi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.